Ne oldu? Ne çıktı içinden? Bakayım be. Ne bunlar?
Lol.
Sakız mı? Evet, sakızmış bak bunlar. Bu senin eski lol bebek değil mi Arya?
Evet.
Lol bebek yumurtası almıştın.
Bakın ben LOL'u LOL yapışkanını çıkardım.
Bakayım.
Bakın etek giymiş.
Evet, etek giymiş.
Evet.
Al.
En sevdiğim LOL bu.
Evet, en sevdiğin lol. Ama bir şey söyleyeceğim Arya. Sana bir sürprizim daha var.
Ne? Ne?
Neye bakıyorsun sen oradan öyle?
LOL'un diğer diğerine bakıyorum.
Göstereyim mi?
Göz, ben bakıyordum zaten.
Al bakalım.
Bu da benim olsun.
Evet, bir tane daha lol bebek.
Al
Aren, sana da şunu vereyim. Neymiş bu? Toy box mu? Evet, toy box. Açabilecek misiniz?
Açamayacağım ben kendim.
Yardım edeyim mi? Heh. Açayım mı?
Ben
Açmayayım mı? Tamam. Bunun içinden şimdi ne çıktı?
burasını aç.
Sticker mı çıktı?
Evet, sticker.
Ondan ne çıkacak acaba? Aynı şeyler çıkmaz herhalde, değil mi? Bu ne?
Aynı şeyler çıktı.
Aa, bunlar dövmeymiş Arya. Bak bunlar dövme. Bunları kesip yapıştırabilirsin. Açayım mı Aren? Tamam, açıyorum. Açtım. Böyle iki parça. Bir tarafında muhtemelen çikolata var. Şu, şu tarafında.
Arkadaşlar buradan
Evet, bak buradan ses geliyor.
Arkadaşlar burada ne var biliyor musunuz?
Ne var?
Çizgi, çizgi film karakteri Chloe var.
Ver açayım. Bakayım.
Bakın Chloe o.
Hmm. Aa evet, burada bir sürü var.
Evet, Chloe o.
Bak bunlar dövme işte, az önce söyledim ya.
Yani ee, ne biliyor musunuz?
Hmm.
Bakın bu yapışkan.
Sticker, sticker. Aa, yapışmış orasına bak.
Dön.
Ç- çıktı. Bunu nasıl yapacağız biliyor musun?
Aa, nasıl?
Bak kesilecekmiş bu. Bu kesilecek. Tamam mı? Bak şuralarından keseceğiz. Ondan sonra yapıştıracağız bileğine falan. Bak bunu saat gibi yapacaksın. Bu saat olacak. Saat dövmesi.
Aa, dövmesi.
Ne oldu Aren? Açalım mı? Tamam, açıyorum. Aren bak, bonibonlu çıktı.
Bakın.
Bonibonlu çikolata.
Aa bakın. Aa.
Sen yenisini mi açtın? Hayır, daha açmamışsın ki. Ha, bu eski olan. Bu neymiş? Bu sticker.
Ama bu biraz daha farklı. Bakın.
Evet, farklı modeller işte. Aynısı çıkmadı işte, ne güzel. Aynısı çıkarsa iyi olmaz bak. Farklı farklı çıktı.
Aa bakın oyuncağı bile çıktı bana.
Ye hadi, afiyet olsun.
Bakın bana oyuncağı da çıktı.
Aa, bu ne?
Oyuncak işte. Buradan da bir şeyler çıkıyor. Aynı şeyler çıkıyor.
Ha, bunlar altından mı çıktı?
Hı hı.
Ha, bunun topun içinden de farklı bir şey çıkacak şimdi.
Evet. Neler çıkacak biliyor musunuz?
Ne çıkacak?
Sakızlar falan çıkacak.
Evet bak, diğerinden sakız çıktı.
Arka, bu, bu da bir balon.
<laughs> Ne, biberon mu?
<laughs> Bir balon.
<laughs> Biberon, biberon.
Evet.
Evet. Tamam.
Arkasında.
Aren çikolatasını yiyor ama oyuncağına bakmadık daha. Önce Aren'in oyuncağına bakalım mı Arya? Toy Box'tan ne çıkmış? Aç bakalım.
Açıyorum.
Aç. Ne çıktı?
Aa bakın. Benimkinden aynısı çıktı.
Ne çıktı? Bakabilir miyim?
Aa, çiğ balık seti.
Aa! Sihirbaz, aa, anahtar var burada. Ne bu? Dur bakayım, açmam lazım. Arya bak böyle bir şey çıktı. Bak. Bak tut elinde. Bak şu çıktı. O onun içine giriyor. Anahtarı var. Bir de şu parasını koyuyorsun oraya. Bak o parayı evet oraya koyacaksın.
Buraya koy.
Evet takacaksın. Sonra anahtarı takılıyor ama nasıl bir sihirbazlık anlamadım ben. Sen anladın mı?
Hayır. <clears throat>
Arya ellerine bakar mısın? Ne yaptın ellerine?
Boyadım. Boyadım.
Boyadın mı? Neyle boyadın?
Keçeli kalemle.
Keçeli kalemle mi?
Evet.
Niye boyadın? Bak nasıl pis olmuş elleri.
<laughs>
<laughs> Ama bak şu parayı çıkartınca,
Vay. Ne oluyor?
bak parayı çıkartıp bunu takınca oluyor. Ben anlamadım. Ben anlayamadım onu yani. Bak şunu takıyorsun şuraya.
Hayır. Adam bana çikolatayı.
Bak bunu böyle takıyorsun, sonra anahtarı içine sokabiliyorsun.
Ay.
Şöyle oluyor.
Ben bilmiyorum nasıl yapıldığını.
Neyse sonra anlarız bunu.
Bakın ben bunu açtım bile.
Kağıdını okuruz. Açtın mı?
Evet.
Aç bakalım ne çıkacak içinden. Ne çıktı?
Aynaları çıktı.
Aynaları mı?
Bakın.
Bakayım. Aa, ama bu aynısı değil ki.
Bakın üç tane.
Bu daha güzel.
Bakın.
Ne çıktı? Gene mi sakız çıktı? Aa, üç tane sakız çıkmış.
Evet. Evet.
Kaç tane sakızın oldu şimdi? Bir, iki, üç. Başka? Nerede diğer sakızların? Aa, sakızlar nerede?
Bilmiyorum.
Bak burada.
Beş.
Dört.
Dört.
E nerede? Bir sürü vardı. Ha.
Üç.
Beş. Arya bütün rakamları <laughs> karıştırdın. Tamam. Beş tane sakızımız var. Değil mi?
Ben, sak ben sakızımı yemek istiyorum.
Bak. Tamam ye.
Ama kırmızı kır, kırmızımı açar mısın?
Bir tane çikolatamız var. Bitti mi Aren? Tamam ver.
Kırmızı sakız yiyeceğim.
Bunu mu yiyeceğim?
Evet.
Tamam. Bu ne? Çilekliymiş bak. Al bakalım. Şimdi açarım. Arya.
Efendim.
Bu sakızlı şekermiş. Bak sert şeker bu. Ben de dokunduğumda anlamıştım sert olduğunu. İçinden sakız çıkıyor galiba. Şekerin içinden. Başka açmadığımız var mı? Ha şu vardı. Bu ne? Şunu da açalım. Bu LOL'den mi çıktı?
Hı hı.
Tamam. Dur şunu da açalım. Arya.
Hı.
Pervane yüzük çıktı. Al. Bak bunu takıyorsun. Dönüyor. Üfleyebilirsin.
<laughs> Kenarda, kenarından üfle, üfle. Hayır, hayır. <laughs> Ha, üfle. Üfle. Arya başarabileceksin. Bak şöyle dönmesi lazım. Al işte çıkardı ya. <laughs> Arya bu stickerları nereye yapıştıracağım? Kitabına, defterine yapıştır, tamam mı? Çok güzelmiş bunlar. Başka nerede sticker? Ha, bunlar var bak.
Ama farklı.
Farklı olsun işte, daha iyi. Aynısı çıkmadığı iyi oldu değil mi?
Hı hı.
Sakızlar, bir sürü sakız.
Bu da
Dövme var iki tane. Nerede diğer dövme? Ha, sende. Bak al. Saat dövmesi de çıktı. Böyle saatin varmış gibi olacak. Bileğine yapacağız, tamam mı?
bu sefer de kesin çıkmaz.
Evet. Aa bak bunu gördün mü? Bu da çıkmış. Görmüş müydün?
Gördüm.
Tamam. Al bakalım. Al. Üfle bakayım.
Bakın ben bunu çıkarıyorum.
Bak Aren üfledi oldu. Aferin Aren. Bir daha yap bakayım. <laughs> Oldu işte, evet. Heh.
Üfle. <laughs>
<laughs> Bak oldu işte, tamam. Üstünden üfleyince oldu bak. Ben kenarından üflemiştim. <laughs> Üstünden üfle Arya. Direkt böyle tepesinden bak Aren nasıl üflüyor. Sen de üfle. Bak çok güzel döndü. Evet. Güzel oldu böyle.